Herkese merhaba. on üç Temmuz iki bin yirmi beş İstanbul At Yarışı Bülteni'yle sizlerle beraberim. Yarın İstanbul'da yarışlar on üç otuzda başlıyor. Bu demek oluyor ki on tane koşumuz var. Yine ee, bayağı bir zorlu koşular bizi bekliyor diyebilirim. Ee, yarın pazar, güzel bir pazarda sizlerin olsun diyeyim. Ee, Gizli Ekürü ailesi olarak da yayınlarımız devam ediyor. Ee, abone sayımız da on bini geçti ve hızla da artmaya devam ediyor. Sizin desteğinizle de daha iyi yerlere geleceğine inanıyorum. Ee, tabii YouTube'un dışında WhatsApp grubumuz da var. Oraya da gelmek isteyenler için ben açıklamaya telefon numarası bırakacağım. Ee, tabii yarın şart bir yarışlar var. İstanbul koşusu, İstanbul e, hatırlayanlar vardır. Bir döneme e, gerçekten damga vuran bir isimdi. E, güzel de bir safkandı. E, onun adına bir yarış düzenlenmiş ve günlük koşusunda da e, ben ilk defa koşan taylarda e, aslında genelde at sahiplerinin üzerine gidiyorum ki onlardan e, iyi bir at sahibi olan Öztürk Ekürüsü'nün de Taşlı Money diye bir safkanı var. E, bir Taşlı Wolf temsilcisi. Zaten Taşlı Wolf'lerin özelliği iki yaşlılarında erken e, koştukları yarışlarda başarılı oluyorlar. Erkek bir safkan yarın ikinci kulvarı çekmiş Ayhan Kurşun'la. Çok büyük şansı var. Ben de ilk sıradaki yerini aldı. Daha sonrasında sekiz numaralı Time Tex, e, Baran Cemiloğlu'na ait bir isim, Gökhan Kocakay'la sahaya çıkacak. Onun da çalışmaları iyi. E, yarın için değerlendirebileceğim ikinci isim olabilir. Üçüncü sıradan iki numaralı Kızılcı Hamam Bey'i e, Müslüm Çelik'le sahaya çıkacak. Ankara'dan geliyor. E, Safkan'ın galoplarını çok beğendim. O yüzden o Safkan'a da bir şans vereceğim. Yine dört numaralı Rinarex, bir numaralı İzle Intidentali, e, Mehmet Kaya ile onun da şansı var. Yine altı numaralı Magic Flower, Kurtel Ekürüsü son dönemde e, ilk, ilk defa koşan safkanlarıyla iyi neticeler alıyorlar ki safkan da zaten yabancı orijinli. E, burada e, yani ilk defa koşacaklar için çok fazla bir istatistik ya da herhangi bir şey söyleyemiyoruz. Sadece yaptığı çalışmalarına göre söyledik. O da beş, sekiz, dört, iki, bir ve altı benim sıralamam olacak gün özelinde yarın günün birinci koşusunda. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde şart dört bir mücadele ve bin iki yüz sentetikle koşacak bir yarış var. Mesafe çok enteresan, e, kısa mesafeli bir yarış ve böyle yarışlarda da sürprize her zaman müsait oluyor, onu söyleyeyim. E, o yüzden ben bu koşuda da ki ilk altılı özelinde iki tane bankom var. E, ikinci altılıda bir tane bankom var arkadaşlar, onu söyleyeyim. E, bu koşuda da benim favorim üç numaralı mister Nalçakan Ahmet Çelik'le buluşuyor ki Ahmet Çelik ne zaman binerse bu safkana iyi neticeler oluyor. Son yarışlardaki yedincilikleri birazcık sert gruplara denk geldi. Safkan e, yarın Ahmet Çelik'i aldığına göre iyi durumdadır. Ben de ilk sıradaki yerini alır. Daha sonra bir numaralı Firewood her zaman bu gruplarda e, etkilidir. on üçüncü kulvardan çıkıyor. Biraz kulvarı ters ama yarın yine etkili koşacaktır. iki numaralı Hair to Go e, şart dört bir yarış. Hani ileriye dönük bakıldığında buradaki safkanları da ben genel anlamda ileriye dönük baktığımda bu üç safkan bende çok önde çıkıyor, onu söyleyeyim. üç, bir ve iki nolu safkanlar ki Here to Go da e, bence ilerisi olan bir isim. Ki jokey tercihleri bakımından da en iyi jokeyler de onlara binmiş zaten. E, yine burada beş numaralı Forever, Forever's Kiss e, son yarışını aldanmayın, sonuncu oldu ama e, Ayhan Kurşun'la yarın çok etkili bir yarış gelecektir. Bu safkandan özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Yine dört numaralı Off, Off the Storm e, bu safkan da Kırdemir Kır'dan geliyor. Kısa mesafelerde her zaman etkilidir. Uzun mesafesi bence eksik ama uzunu koştular. Yarın da e, etkili bir yarış gelebilir. Buranın e, hafif kilolu atlarından da on iki numaralı Renes'i de Ali Kaçmaz'da değerlendireceğim. Onu da yazacağım yarın. üç, iki, üç, bir, iki benim önceliğim arkadaşlar. Burada çizgi çiziyorum. beş, dört ve on ikide rakip hanesinde gördüğüm isimler. Burada on numaralı Matahari'yi de e, son sıradan ekleyecektim ama biraz yükseliyor e, tabi oyunumuz. Fakat son yarışta biraz kıpırdadığını gördüm ben sekizinci olduğu yarışta. Onu da ekleyebilirsiniz. Çünkü Mehmet Akyavuz da kazandı. Mehmet Akyavuz bu safkanı tanıyor. Ee, özellikle bilmiş olabilir. O da yarın günün sürprizini yaparsa da şaşırmayabiliriz. Geldik günün üçüncü koşusuna. bin beş yüz sentetikte koşacak bir yarış var. Ben burada banko tercihimin bir tanesini kullanacağım. Ee, o isim de dört numaralı Kulager olacak. Bakıldığında kilo anlamında birbirine çok denk isimler bir aradalar. Sadece on iki numaralı Sağ Rüzgarı ve on üç numaralı Çelik Mert dışında kalan bütün safkanlar neredeyse aynı kiloda bir şartlı yarış tadında bir yarış. Kulager normalde Adana, Ankara pistinde koşuyor. Sentede ilk defa çıkacak ama e, orijin itibariyle Yakup Bey ilkeli anne hattından e, yabancı orijinli bir safkan ve safkanın aslında ben çim koşmamalarını da anlayamadım. Sentetik koşmalarını da, yani yarın Vedat Abiş binmiş, mesafe anlamında da bin beş yüzde çıkıyor. İkinci kulvar hemen bariyer dibini tutup güzel bir yer tutup yarışta büyük ihtimalle çok şanslı olacaktır. Ben bu grubu geçebileceğini düşünüyorum. Yarın gün özelinde benim Kulager banko ismim olacak. Ee, günün dördüncü koşusuna geldiğimizde şart üç bir mücadele ve bin altı yüz çimde koşulacak bir yarış var. Burada da bir banko adayım var. Zaten grupta iki tane safkan ee, diğer rakiplerine göre handikap anlamında da üstte görünüyor ki bunların içinde de geçen seneki formundan uzak olduğu için Bayan Altın'ı da eledim. Bir tane isim kaldı. O isim de beş numaralı Serokcan. Ee, yarın büyük ihtimalle bin altı yüz mesafeli yarışta ön tarafta numarayı alacaktır. Bakıldığında ön taraf tempolarını bozabilecek ya da yanına gelip böyle presleyecek bir safkan da yok. E, Salih Çelik de yarın ön tarafta numarayı alır. Birinci kulvarı çekmiş zaten. Geçen seneki yaptığı yarışlarının bir tekrarını yapar ki safkan doğuya götürülmüştü. Orada da son yarışını kazandı. Ge- kazanarak geliyor. Devam edecektir kazanmaya. Ben Serokçan'ın yarın geçeceğini düşünmüyorum. Güzel, gün özelinde bankom olacak. Günün beşinci koşusuna geldiğimizde ikinci altının da başlangıç ayağı e, zorlu da bir mücadele bence. Çünkü bakıldığında yarın tempo anlamında yarışta bir tempoda görüyorum ben. sekiz numaralı Özgür Furkan ön tarafta numarayı alacaktır. El Furat son katıldığı ve kazandığı yarışında numara almıştı. Yine Lazman ön tarafta gitmeyi seven bir isim. Bu üç isim yarışı süratlendirecek ve e, yarışta sonlarda ayakta kalan yarışı kazanacak, öyle bir durum var. Ama Özgür Furkan'ın son yaptığı Aksöz yarışındaki o ikinciliğinde e, iki bin mesafeli bir yarışta iki on altı içerisinde koşması buradaki gruptaki bütün safkanlardan iyi bir derece yapmasını sağladı. E, tabii yani Kürşat Yılmaz var safkanda. E, geçenlerde hiç güzel bir yarış sürmemişti ama yarın inşallah Özgür Furkan'la o yaptığı kötü yarışı unutturur bizlere. E, benim net favorim. E, daha sonrasında üç numaralı Arpa Tepe ve Vedat Abiş'i almış üzerine. Safkan'ın e, son üç yarışı çok iyi görünmese de daha öncesinde sentetikte yaptığı yarışları çok iyiydi. Ben Vedat Abiş'le yarın ikinci sıradan şans vereceğim. üçüncü sırayı yedi numaralı El Furat'a vereceğim ki o da kazandığı yarışında e, çok güzel bir görüntü sergilemişti ve ön taraf tempolarına girmişti ama bu safkan zaman zaman tempoya girmiyor ve geride de beklediği oluyor. Yani ikinci, üçüncü giderek de e, gidebilir. Yani Özgür Furkan büyük ihtimalle numarayı net bir şekilde alacaktır. Daha sonrasında beş numaralı Lazman devreye girebilecek isimlerden bir tanesi. E, on numaralı Buzdevi koştuğu ve kazandığı yarışı uzun mesafeydi. Bence uzun mesafeye çok daha yatkın bir isim. Kısa mesafedense uzun mesafeli yarışlar koşmaları daha etkili olur ki yarın da bu yarışı e, iyi koşacaktır. dokuz numaralı Başaran Tay bu pistte yarış kazandı. E, ve geçtiği rakipleri yine buradakilerden bence iyiydi. Ve Başarantay'ın elli kilo olması, Mehmet Keskin'in Ankara'dan gelmesi de bu safkanın burada iyi koşacağının göstergesidir. Onu da ekledim arkadaşlar. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde bin altı yüz çimde koşacak bir yarış var. Ee, güzel bir yarış. Benim favorim de on iki numaralı V Vernus Bright. Ali Kaçmaz da sahaya çıkacak. Safkan'ın genel durumu çok iyi. Benim de takip ismim bu. Şu an için koşacağı grup biraz sert görünebilir. Ama bu grubu da geçerse benim için e, sürpriz olmaz. O yüzden ben bu safkanı ilk sıradan önereceğim. Daha sonrasında yedi numaralı Matilda. O da bir Ankara yapıyor, bir İstanbul yapıyor ama e, yetenekli bir kısrak. Yarın o da şanslı olacaktır. sekiz numaralı Flying Joe E, Flenjo'nun da yani bir istikrarı var. Geçen kazandı dediğimiz iki tane yarış koştu ama kazanamadı. E, Foto'da avlanmıştı. Yine bir numaralı Thunder of Shine Bursa'dan geliyor. E, kazanarak geliyor. Son yarışında e, yine kazanmıştı. Yarın nasıl bir performans sergileyecek ben de merak ediyorum. Bu grubu da geçerse daha iyi yerlere gidebilir. E, son olarak da dört numaralı Nevacan. O da son dönemde kazanarak geliyor. Bu mesafede de her zaman etkili olmuştur. Onu da eklemekte fayda var diyeceğim. Günün yedinci koşusuna geldiğimizde e, tabi dişilere ait bir yarış. Burada da benim net favorim iki numaralı Zinam'ın ki son katıldığı kazandığı yarışı kısa vade altı bir mücadeleydi. Oradan geldi kısa vade yedi bir mücadeleye. Burada da bence en şanslı isim yine Zinam'ın ki İstanbul'da kazanmış. İstanbul'da e, devam ediyor. O yüzden yazılması gereken isim. E, rakiphanesinde ben tek bir safkana şans vereceğim. O da ön tarafta tempoları belirleyecek olan bir numaralı e, Yeşilkaya, e, Mehmet Kaya ile sahaya çıkacak olan safkan yarın her an devreye girebilir. Ben rakiphanesinde biri gördüm. iki ve bir benim sıralamam olacak gün özelinde bu koşuda. Daha da sürpriz arayanlar Ankara'dan iyi bir durumda gelen beş numaralı Keskin Kuş ve bu tarz gruplarda devamlı iyi koşan üç numaralı Ay Sera Kız da yazmak isteyenler, değerlendirmek isteyenler değerlendirsin. Grup bir Yavuz Sultan Selim koşusuna geldiğimizde de ben de yine iki tane safkan gruptan farklı görünüyor. O isimler kim? üç numaralı Şarabank. Ee, yani son katıldığı kazan kaybettiği yarışında Özcan Yıldırım'a fatura kesilmiş herhalde. Vedat bir şey dönmüş safkan. Ee, daha önce sentetik pistte de zaten kazanmıştı. Yarın sentetiğe çıkacak. Grup bir mücadelede de bence en şanslı isim. Kazanmaya da yakın. Rakiphanesinde e, tabii ki Türkiye'deki sayılı isimlerden bir tanesi İngiliz atları konusunda dört numaralı Madras e, devamlı istikrarlı, devamlı iyi koşuyor. E, geçen sene koştu. Gazi'den beri Safkan'ın yani yaptığı yarışlarında tabela dışında kaldığını görmedik ki son yarışında da yine Şarabank'la koşup Sarabank'ı geride bırakmıştı. E, bu iki safkan burası için bence yeterli. Fazla fazla da yeterli gibi duruyor. E, üç ve dört benim sıralamam olacak. Yine bir şart bir yarış. Ee, burada da ekürler var. Yine yedi numaralı Agata, Torok ve Amalia orijinli. Ee, Göktürk ekürüsü e, yarın yarışa büyük ihtimalle True Blue ile gidecek. Ki Ali Yıldız onların kendi jokeyleri çünkü. Belki Agata La da yarışa gidebilirler ama ben birincilik anlamında True Blue'nun daha önde olduğunu düşünüyorum. Ekürü e, bazında baktığımda yine üç numaralı İmparator Biyediç bir Kilim temsilcisi. O da Kilim'de e, Türkiye Jokey Kulübü'nün biliyorsunuz damızlıklarından bu sene büyük ihtimalle Klimp'te e, parlar gibi geliyor bana. Birçok safkanda yarış kazandı. O safkanda iyi bir safkana benziyor. E, galoplarında da öyle göründü. Ahmet Çelik'le sahaya çıkacak. Ben onu da değerlendireceğim. Yine bir numaralı Blue Star e, ve sekiz numaralı Hilda da benim değerlendireceğim isimler olacak yarın gün özelinde. Günün son ayağına geldiğimizde de e, biraz hızlı yapıyorum arkadaşlar. Çok fazla e, içeriğinde dalmıyorum çünkü on üç dakika yani yirmi dakikaya çıkmasın diye. Günün son ayağında da üç numaralı Jimdema e, yarın handikap on dört bir mücadeleye geliyor. Büyük ihtimalle bunu kazanır. Daha sonrasında handikap on beş, on altı, on yedi derken bir bakmışız grup yarışlara kadar çıkacaktır. E, Jindema'nın bu grubu geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Zaten hayatının e, ilk meydanında beşinci olduktan sonra kazandığı yarışı iki sıfır dört içerisinde bir iki bin mesafeli yarıştı. Yarın da iki bin yüz mesafeye çıkıyor. E, çok fazla buralarda kalacak bir at değil. E, diğer safkanlar birçok kez koştular. Yani güçlerinin sınırlı olduğu, ne kadar kalite kapasitelerinin belli olduğu da e, ortaya çıktı. Yarın büyük ihtimalle Jindema'da e, ben bugün banko söylüyorum ama yarın büyük ihtimalle altmış, yüzde altmış, yüzde elli e, A G F alır diye düşünüyorum bu safkan. Yani yarın gün özelinde son ayakta üç numaralı Jindema bu rakiplere geçilmesi zor gibi duruyor. Banko olarak önereceğiz. Güzel bir pazar günü dediğim gibi sizlerin olsun. İyi bir yarış günü ve bol kazancınız olsun inşallah. Hepinize bol şanslar.